Tam başlattım.
Yok be, gözlüğü bir yere... Yeni başlamıştı.
Anıl. Ha? Ama başım.
Benim telefondan elimden çıktı.
Saçma sapan şeyler söylemeyin de rezil olmayın. Ya bu salak müzik.
Gelsene kanka bir yere. Nerede duracaksınız? Ersoy. Ay, inşallah götünü sıkıyor. Aa Buranın.
Evet.
Buranın
Tam şey aileyle tanışmam.
Haydi be.
Tabii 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 hepsi bu tarafa.
Biraz yaklaştırsam hepsini alabilir miyim?
Bizimkiler hangi renk?
Ama kaleler almıyor.
Evet.
Haydi Ömer, haydi. Ya. Haydi Kaan.
Aa Mina ne güzel bizi mi destekliyor? Ben on bizi destekleyen daha biz daha mantıklı.
Hayır, biz on birdeyiz ama.
Biz daha mantıklı ama.
Bir şey diyeceğim, ben göremiyorum hiçbir şey bu arada.
Haydi hadi. Haydi be. Ya.
Aa, Galen mi bu?
Ha, Galen cidden uzun gözüküyor şort giyince ya.
Oha, tanıyamadım. <laughs> Kanka bu da değil.
Tamam, duyuyorsun.
Levent tele çarp.
Galen gerçekten çok uzun gözüküyorsun hayat.
Ya inşallah güzel çekiyorumdur.
Haydi be.
Çok yer çekiyor.
Kim var ki? İmam.
İmam Haydi Kadir. Hadi hadi. Gol mü?
Oha gol mü? Ama nasıl gol? Ya sesim gitti çok.
<laughs>
Videoyu izleyenlerden özür dilerim.
Ömer birilerine girdi orada.
Ay çok kötüsünüz ama.
Böyle devam.
Golü gördün mü Kaan?
Bir şey diyeceğim, bizimkiler bunları yer bu arada.
Bayağı yiyecek bu arada.
Sikerim ha. Tunay koş.
Orada kim lan? Ha, Kadir.
Bu kim oğlum?
Haydi!
Oha evet Burak.
Haydi!
Tunay bas!
Hadi ya.
Tuna kalede.
Oğlum eliyle tuttu.
Ay her tarafım birbirine yapıştı gerçekten nefret ediyorum.
Hadi Kerem.
Ay.
Hadi Kerem. Hadi, Hadi Kerem. Kerem harikasın. Ananı.
Koşan Yusuf mu?
Ha Yusuf.
Helal Kerem Yusuf bas.
Oha.
Geri zekalı.
Bacak.
Ayaksız.
Ayaksız
Kanka
Neden?
gerçekten.
ben video çekiyorum. Biraz dikkat edin olur mu? Duyuluyor çünkü.
Haydi Kadir.
Benim de sesim çıkmıyor.
Ya Levent
Haydi Kaan. Bizi asla duymuyorlar ki zaten. Bağırmamızı ben duymuyorum. Neyse videoda çıkıyor arkadaşlar.
Zaten ben bağıramam yani.
<laughs> Sen bağırma zaten.
Bağırsam videoyu izlemezler.
Şap şap.
Haydi Ömer. Ah be. <laughs> İyi attı.
Aynen öyle yere kalkacağım orada.
O kim?
Haydi Kaan. Haydi.
Oha çok iyi çıktı. Oha!
Hadi ya. Oha bayağı iyi çıktı bu arada.
Buğra koş. Koş Levent.
Oha çalışma Geri zekalı.
Allah'ım yarabbim.
Levent bilmiyor.
Belanı versin hepsi geri zekalı.
Biz önceki maçı kazandık değil mi?
Oğlum geri zekalı.
Üstündeki Arjantin.
Kim niye verdi o pası? Kerem bana verdiyse bir şey demiyorum.
Haydi haydi.
Hadi Tunay,
Hadi.
Gene
hadi Ramazan. Çok kötü oynuyorsunuz ya.
niye koşmuyor Doruk?
Doruk bir salmış gibi.
Ramazan.
Ömer.
Ya Ömer. Ya Kadir.
Atamayız. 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 Hadi Levent. İyi Levent'e tezahürat yapmış. Ya nereye pas veriyorsun kanka? Alpay, Alpay çok iyi çıktı.
Haydi Kadir.
Koşuyor lan.
Evet Ramazan yanında bekliyor sadece.
Oğlum çok hızlı koşuyor lan.
Hadi hadi.
Ramazan vur artık kanka ya.
Ramazan!
Ya.
Bravo, bravo.
Aferin.
Bravo Kutay.
Ramazan koş. Oğlum bu çocuk çok hızlı
Hadi.
Oğlum koşsana ya.
koşuyor ya.
Yandaki kızlar o kadar küfrediyor ki uyardım ama dinlemiyor yani.
<laughs> Salak.
Haydi Ömer.
Yok salak saçma paslaşmaya başladı.
Ben anlamadım, kalenin önünde niye bir tane adam var? Bir tek Kaan mı? Ya yuh ya.
Ömer miydi o?
Evet.
Ömer sakin olsana, sen aptal mısın? Niye top öyle vurdu? Embesil çocuk ya. Abandı resmen. Mola mı? Ne oluyor?
Kaan iyiyiz iyi.
Ay.
Aynen.
Ortalığı dağıtırmış. Paşam.
Ben zaten finale bizimkilerle Efenler girdim.
Kanka çok çirkin bir gol yedi. Kanka buradan daha mı gol attı?
Bizimkiler şampiyon olur bence ya.
Kanka Efenler de Ali.
Ömer topla beraber karşıdaki oyuncuyu da kaleye soktu değil mi?
Evet.
Kaleciyi, oyuncuyu ve topu soktu yani gerçekten.
Evet. Helal olsun. Böyle bir hırs. Haydi Doruk!
Hakem kim bu arada?
İmamoğlu.
Ha. Göremediğim için. Bir, bir şey diyeceğim, ben tüm U V'yi falan yedim ama çok kötü ya.
Diyeceğim de videoyu çıkacağım.
Ne kadar ışın zararlı varsa hepsi geldi yüzümüze.
Ben de yamuk duruyorum ağlayacağım.
Benim ayaklarım ağrı.
Yan duruyor mu? Götüm ağrıyor. Bir de affedersiniz ama. Haydi Doruk! Haydi Ömer!
Hadi Ömer, hadi Ömer. Aa, oha!
Böyle devam!
Çok iyi.
Zaten Ömer diyordu bu arada altı bir alırız falan dedi.
Ay
Tahminler,
Ya
hareket hareket.
tahminler
bağıramıyorum, ağlayacağım şimdi.
Kaan üç gol atıyordu. Ben iddiaya girdim.
Dedik.
Ha bu şey. En son işte Kadir böyle bir şeyde gol atmış bir önceki maçta böyle.
Ha, yani direkt buradan at.
Adını unuttum da.
Orta saha.
Santra.
Tamam, her neyse işte.
Hayır lan.
Santra değil.
Orta sahadan at. Orta saha değil mi işte orası?
Ama hayır, gol atıldıktan sonra karşı takımın böyle kaleye doğru vurmasına mı deniyordu? Öyle bir şey.
Enes, oradan vurulmasına ne deniyordu?
Santra mı?
Bence bir şey yok.
Evet, Santra.
Santraymış.
Dedim ben.
Helal olsun.
Haydi Kadir. Sesim de gök.
Bastır Kerem.
Git ayaksız git.
Ya Levent'e
Haydi
Hadi
bırakırlarsa atamaz.
Kadir.
Levent.
Hadi Levent.
Hadi Kerem.
Mal geri zekalı.
Niye üstüne atladı? Ha pardon. Ben renkleri karıştı.
İki gol de Ömer attı bu arada, helal olsun.
Ne oğlum ne ya, ne alaka?
Ömer üçlü... Ömer.
<laughs> Ömer.
Koş.
Lütfen, lütfen şaka, lütfen şaka olsun. Hayır ya.
Kutay, Kutay duyuyorsun şu an videoyu. Ben senin amına koyayım Kutay. Kutay bir topu da tut.
Aferin Levent.
Tamam altı bir işte yani. Bir gol attılar şu an.
Ha tamam aferin.
Ya bu elemanlar da... Ha hadi.
Çok kötüydüler.
Niye Burak'ı koydular oraya?
Haydi Kadir.
Hadi, hadi Santa'dan...
Atacak atacak aslanım benim.
Ömer hazır olur musun?
Atamayacak böyle atamayacak.
Ya sus Erin.
Hadi, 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 hadi.
Haydi.
Hadi.
Ya.
Ömer çok iyisin.
Attı ama bir daha bir öncekinde.
Hadi de mal.
Görmüyorum.
O Ömer gol.
Ne demeye çalışıyorsun? Yedi mi yedi? Çok iyi oynuyorsun Kaan.
Atlayıp şimdi bu çocuğu öldürürsem.
Ondan.
Haydi Kadir.
Oğlum gol diyecek gibi. Oo!
Kadir.
Beşik aman tanrım.
Hadi yap şovunu kardeşim.
Hadi Ömer, hadi Ömer.
Hadi hadi hadi. Hadi Ömer. Haydi Ömer.
Hadi ya.
Aa.
Oha, oha kanka.
Doruk ne? Levent.
Levent. Öyle bir hayvan vardı nasıl? Bas Levent.
Yapıyordu lan. Sakın.
Koy bir daha.
Yo iki tane.
Oğlum atın lan artık.
O gol olursa intihar ederim ama.
Vur! Bravo Kutay.
Helal olsun sana.
Haydi Kerem.
Hayır, hayır, hayır ya.
Kerem. Levent mal mısın?
Haydi Kaan. Haydi Kadir haydi.
Vur Buğra.
Aferin Buğra.
Helal. Hadi Ramazan. Ananı Oğlum dayıyor.
Mal Ramazan.
Haydi Kadir.
Helal.
Hadi Levent uç. Hadi Levent uç.
Tam ben böyle yakınlaştırıp oynatarak çekiyorum, daha iyi oldu.
Gözüm yanmaya başladı. Yani gözüm yanacak ve gözüm akıyor.
Top kalenin yanına girince ben çok geriliyorum.
Haydi ya.
Evet.
Ben mesela çok gerici bir an şu an.
Haydi Kaan.
Şu an çok gerici bir an.
Aferin Ömer.
Helal.
Çok iyisin Ömer.
Topu tuttu ya.
Ömer diğer turuncu Ömer.
Şey kaplıyor. Haydi Kaan.
Haydi!
Atamıyor. Ne desem manita.
Ha Doruk attı. Haydi Doruk!
Hadi Memiş.
Hadi at.
Ha!
Aferin.
Vurdurma, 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 vurdurma.
Hadi gol, hadi gol, hadi artık gol.
Haydi Kaan!
Lan kalemi değişti.
Buğra koş, Buğra.
Ya.
Deniyorlar işte. Bir ton taktik yapmışlardı. İnşallah işe yarıyor.
Vur, koş.
Kerem Alpay.
Hadi Alpay.
Hadi Yankı.
Oh! Haydi Ömer! Ne zaman varsam top ellerinden kaçıyor. Var mı sana?
O kim?
Bir tane bir bağıracağım.
Bunlar çocuk oynamış çocuklar.
Evet.
Vur.
Hı.
Kral.
Oğuz Aferin Tuna.
Yusuf ne yapıyorsun Yusuf?
Koş Kerem, koş Kerem.
Hayır ya, hayır. Go Ay çok korktum. Benim gözüm görmüyor ama kaleyi falan anlamıyorum. Vurunca korku şey oluyor.
Ben çok acıktım.
Ben de acıktım. Birlikte yeriz bunlarla ya. Bunlarla yemeyiz. Bunları beklersek şey yaparız da biz çıkarız yani maç bitince.
Bunlar bekleme Zeki. Ya da şuradan biz de sahaya atlayalım.
Haydi Kutay!
Hayır.
Haydi Ömer!
Hadi gol, hadi gol.
Hadi hadi ya!
Hadi ya.
Kadronun tezahüratı.
O kim? Kaan mı?
Hadi Ömer at.
Ben senin Gülbahar Hanım büyümüş bu arada şu an fark ettim.
Kalecinin adı da Ömer'miş.
Haydi Tontik Ömer.
Koş Levent uç.
Hayır ya!
Şuna kimse vurmasın rica ediyorum, düşeceğim şimdi ama. Ya niye vurarsın? Vurarsın yani.
Ya çocuğun ayağına topu da atmazsınız ama Kutaycığım gerçekten.
Pas. Oha kendini siktir git, kendi yere attı amına.
Bir de bayıl istersen.
Oha, rolün de bu kadarı bu arada, Kadir ona değmedi
Hakem yeter.
Bir de bayıl istersen gerçekten.
bile. Hadi gol.
At Ömer.
Haydi Ömer!
Ya aferin bizim Ömer.
Koyayım ya.
Ya hakemi sikerim gerçekten.
Bir şey diyeceğim. Bayılsaymış sahaya bu arada.
Bir de ağlasaydın gerçekten.
Değmeden kendini yere attı.
Yok artık otistik.
Bravo İmamoğlu.
Salak.
Krampon olunca vurunca ayağı ağrıyor ya.
Evet. Ya hadi Ömer.
Hayır ya.
At.
Hmm, Doruk.
Ya oha Kadir.
Bravo Kadir.
Hadi Ömer, aferin.
Kırmızılı Evet.
Evet. Kim o? Neyse ders dinlemeyeceğiz. Üç gün var ders dinlemiyoruz bu arada.
Evet. Hadi Levent.
Ya bunun ayağı kırılmamış mıydı? Demin ağlıyordu.
Haydi Yusuf.
Ya numara işte, ne kırıldı ayağı ya. Ayak kıracak gibi oynamıyorlar ki.
Yine değmedi bile sakın.
Haydi Kadir.
Haydi Yankı.
Vurdurma!
Ya of.
Bir anda iki iki olursa var ya hepsini gebertirim gerçekten.
İki bir. Bas.
Lan.
Var. Evet.
Hadi Yankı.
Oha. Bravo Yusuf. Ana bir de söylüyordu bunları. Hadi Buğra, aferin. Ay mal. Gerizekalı.
İlk yarı bitti mi?
İlk yarı aynen on beş dakika oldu, bitti.
Ömer ölüyor şu an ama yani.
E, o zaman yarıysa şey yapayım mı, durdurayım mı? Durdurayım bence.
Bence evet.